Bir yıl önce Ermeni güçleri Tovuz'da görev yapan Azerbaycan askerlerine saldırdı. on iki asker şehit oldu. Bir sivil de hayatını kaybetti. Saldırılar sonrası ihlaller devam edince yirmi yedi Eylül'de çatışma çıktı ve Can Azerbaycan Tovuz'da ateşlenen kıvılcım sonrası kırk dört gün süren Karabağ Harekatı'nı başlatarak otuz yıldır işgal altında bulunan topraklarını kurtardı.
on iki Temmuz iki bin yirmide Ermeni askerler Tovuz şehrindeki Azerbaycan mevzilerine saldırdı. Ankara Kara Harp Okulu'nda eğitim alan General Polat Haşimov ve on bir asker şehit oldu.
General Haşimov'un şehit edilmesinin ardından Azerbaycan halkı ayağa kalktı. Ülkenin birçok noktasında kitlesel eylemler başladı. Özellikle başkent Bakü'de bulunan Millet Meclisi'nin önünde on binler toplandı. Ermenilere büyük öfke vardı.
Azerbaycan Ermenistan'a karşılık verdi. Mevzilerde kontrolü sağladı. Ermeni askerleri püskürtüldü. Sınır ve cephe hatlarında gerekli tüm önlemler alındı. Ardından Türk ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri Nahçıvan'la Azerbaycan'ın dört şehrinde hava ve kara tatbikatı gerçekleştirdi. Tatbikat bir aydan fazla sürdü. Azerbaycan sınır güvenliği için Türk Bayraktar SİHA'larından aldı. Ermenistan yirmi iki ve yirmi yedi Eylül'de ateşkesi yine bozdu. Bu kez Azerbaycan ordusunun karşılığı çok sert oldu. Tüm cephe hattı boyunca harekat başlatıldı. Harekatın daha ilk gününde üç bin beş yüz metre yükseklikteki Murov Dağı zirvesi Azerbaycan ordusunun kontrolüne geçti. Dağlık Karabağ çevresindeki bölgeler birer birer işgalden kurtarıldı. Sivil yerleşim yerlerini ve Azerbaycan askerlerini hedef alan Ermenistan'a ait askeri noktalar etkisizleştirildi. sekiz Kasım'da Şuşa'nın işgalden kurtarılması tüm ülkede büyük coşku ve sevinç yarattı. Şuşa'nın alınması Ermeni güçlerin direncini de kırdı. dokuz Kasım akşamı Rusya arabuluculuğuyla Azerbaycan ve Ermenistan arasında anlaşma imzalandı. Azerbaycan otuz yılın ardından Karabağ'da zaferini ilan etmiş oldu.